Güneş kültü. Elimde bir raporun fotokopisi var. Birinci sayfanın en başında, ortada büyük harflerle Meksika'da, bunun altında kenarları güneşi anlatan biçimde çizilmiş bir yuvarlak içinde güneş kültü, solunda en başta Türkiye Cumhuriyeti Meksiko Elçiliği. Bunun altında on dördüncü rapor, sağ köşede üstte Meksiko. Rapor kırk sayfa. Sayfalar arasında anlatılanlarla ilgili fotoğraflar, resimler yer alıyor. kırkıncı sayfasından açıkça anlaşıldığına göre Meksiko Maslahat Güzarı tarafından Atatürk'e yazılmış ve Atatürk'e seslenen satırlarla şöyle sona eriyor. İş bu on dördüncü raporumla Meksiko'da üç seneye yakın bir zamandan beri devam eden tetkikatımın, inceleme ve araştırmalarımın nihayete ermiş olduğunu arz eyler ve bundan böyle burada fazla kalmaktan hiçbir faydanın hasıl olmayacağı cihetle Meksika'da dil ve tarihim hakkında elde ettiğim mühim ve esaslı neticeyi Cenubi Amerika'da bulacağıma emin olduğum linguistik ve istorik malumatla itham ve ikmal etmekliyim zımmında elyevm açık bulunan Rio de Janeiro maslahat güzarlığına tayin ve izamıma lütuf ve inayet buyurmalarını derin tazminatlarımla mübarek ellerini öperek veli nimetim yüksek önderimiz ulu atamızdan istihram ederim. Meksiko on iki birinci Kanun bin dokuz yüz otuz yedi Meksiko Maslahat Güzarı Tahsin Mayatepek. Bu rapor şimdiye dek hiçbir yerde yayımlanmamıştır. Din, tanrı, ibadet ve konumuz yönünden son derece ilginç. Raporun birinci sayfasında şu özet sunuluyor. Orta Asya'daki ecdadımız gibi güneş kültüne salik olan Meksika yerlilerini, güneşe tanzim ayinlerini ve suretle yapmakta oldukları ve ezan, abdest ve secde gibi Müslümanlığa ait oldukları zannolunan hususatın Müslümanlığa güneş dininden girdiği ve İslam dininde vazıh bir manası olmayan secdenin güneş kültünde çok derin bir manası olduğuna ve saireye dair mühim malumat ve izahatı havi rapor. Bu özetin altında şu not yer alıyor. Bu raporda kırmızı renkli numaralarla yanlarına işaret edilen on beş adet fotoğrafın agrandismanları ayrıca sunulmuştur.
Maslahat Güzar Tahsin Mayatepek, güneş kültünün Şimali, Orta ve Cenubi Amerika kıtalarında İspanyol ve Anglo-Saksonların dini ve harsi nüfuz ve tesiratında uzakta yaşayan yerliler arasında ve bilhassa Meksika'da hemen hemen asli safiyetinde olarak mevcut ve her devam olduğunu öğrendiğini ve yerlilerin güneş ayinlerini çok görmek istediğini, bu fırsatı da bin dokuz yüz otuz beş yılında yakalamayı başardığını anlatarak giriyor rapora. Tanık olduklarını ve birbirinden ilginç kitaplı dinlerin tanrıları ve dinsel kuralları konusunda son derece düşündürücü konuları sıralıyor. Önce şaşkınlıkla tanık olduğu durum, güneş ayinleriyle Mevlevi ayinleri arasındaki benzerlik, dahası tıpkılık. Mevlevilerin külahı mı var? Benzeri güneş ayinine katılanların başlarında da var, anlatıyor. Burada yapılan güneş ayininde güneş timsallerinin tahtadan yapılmış mahrutu nalkız, kesik koni şeklindeki mesnetler üzerine bindirilmiş olduklarını görünce, Orta Asya'daki ayinlerde de güneş timsalinin kalın keçeden yapılmış mesnetler yani külahlar üzerine bindirilmiş olmasına göz önüne getirerek, Mevlana'nın bunları İslam dininin icabatına tevkif kan, mesnetlik vazifesinden iskat edip Mevlevi tarikatının zihiri bir alameti olarak kabul etmiş olduğuna şüphem kalmadı. Mevlevilerin ayinlerinde kudümleri, neyleri ve kendilerinden geçerek dönmeleri mi var? Güneş ayininde de tanık oluyor buna. Maslahat Güzar, Tahsin Mayatepek bununla da kalmıyor. Konuya ilişkin başka karşılaştırma ve incelemelerde de bulunuyor. Mevlevi ayinleri yalnızca Tlaxcaltec adlı bir kabilenin güneş ayinlerine değil, eski Orta Amerika'nın yüksek kültürünü oluşturan Azteklerin güneş ayinlerine de tıpatıp benzemekte. Bunu da ortaya koyuyor Mayatepek. Mevleviliğin kurucusu Celaleddin Rumi'nin piri olan Şems'in de sözlük anlamıyla güneş demek olması ilgi çekici değil mi? Bir grubun başlarındaki burma sarık da ilgisini çekiyor Maslahat Güzar'ın. Teotihuacan'daki güneş ayini sırasında kös ve çiremiya çalarak ayine uzaktan refakat eden Azteklerden bir grubun bu fotoda görüldüğü üzere başlarında ikişer tane beyaz burma sarık taşımakta olduklarını, bu sarıkların gayet ince kaytanlardan müteşekkil olduklarını gördükten sonra bunları ayin esnasında ne maksatla başlarında taşıdıklarını ve ince beyaz kaytanların bir mana ifade edip etmediğini sordum.
Müslümanlarca hiçbir vazıf manası olmayan fakat güneş kültünde derin bir mana ifade etmekte olan sarığın yalnız Müslümanlara değil, hatta Müslüman olmayan bir takım Hintli kavimlere ve Siyam, Kamboç, Tonkin, Tibet ve daha sair kıtalardaki insanlara güneş kültünden intikal etmiş olduğunda şüphe kalmadı. Bütün dünyada dindar Müslümanlar Kabe binasıyla bu binanın bulunduğu sahaya ne derece ehemmiyet ve kutsiyet atfediyorlarsa, bütün Meksika yerlileri de ecdatlarından tevarüs ettikleri ananeye göre Teotihuacan piramitlerine ve bunların bulundukları sahaya aynı veçhiyle ehemmiyet, kutsiyet atfetmektedirler. Hristiyanlığı dört asır evvel cebren kabul etmiş olan birçok yerli kavimler bu mukaddes piramitlere ve Teotihuacan namındaki mübarek sahaya içlerinden hürmet ve tazim göstermekle berdevamdırlar. Bu satırlardan sonra şu ilginç karşılaştırmaya yer veriyor. Aztek diline ait olan Teotihuacan sözünün manası Aztekçe'de Teoti, Tanrı, Aztekçe'de Hua, var, mevcut, Aztekçe'de kan, mekan, mahal, mevki demektir. Bu suretle Teo, Ti, Hua, Kan üç kelimeden mürekkep olan Tanrı'nın bulunduğu mahal veyahut Tanrı'ya ibadet edilen mevki anlamında olduğu Meksika kıtasına ait Terry's Guide to Mexico adındaki İngilizce rehberin dördüncü dört yüz yirmi beşinci sayfasında izah edilmektedir. Bu vecihle Teotihuacan sözü mana itibariyle Arapçadaki Kabe'nin diğer adı olan Beytullah, Allah'ın evi sözüne tekabül etmektedir. Teotihuacan, güneş ve ay piramitleriyle ilgili bölüm, sayfalar dolusu açıklamalar ve karşılaştırmalar içeriyor. Bu arada alanın ve piramitlerin çeşitli fotoğrafları yer alıyor. İnceleme ve karşılaştırmalarda söz konusu alanın piramitlerin gördüğü saygı, Teotihuacan biçimi ve tavaf ziyaret tarzları ile Kabe'nin yapısının buraya gösterilen saygının ve ziyaret biçimlerinin şaşılası biçimde benzeştikleri ortaya koyuyor. Mayatepek, Kabe'nin de vaktiyle güneş kültü için inşa edildiğini ve Kabe'deki Hacerül Esved denen volkanik taşın tavaf adı verilen hareketlerinde güneş kültüne ait olduğunu anlatıyor sonuç olarak. Bu arada Muhammed'in dedeleri arasında Abdüşşems adının bulunmasına dikkat çekiyor. Kabe'deki başput en büyük tanrı simgesi Hubel'e ilişkin kaynakların verdiği bilgiler de Maslahat Güzar Tahsin Mayatepek'in anlattıklarını ayrıca kanıtlar nitelikte. İbn Hişam'ın verdiği bilgi buna göre Hubel, Akdeniz'in doğusundaki yöreden alınmadır. Bugün Ürdün sınırları içinde olan Lut Gölü'nün doğusundaki eskiden Moab adı verilen yöreden, yani Mekke'nin kuzeyindeki oldukça uzak ülkeden getirip Kabe'ye konulmuş.
Getiren de Amr bin Luhay adında bir yönetici. Amr bir takım işleri için Suriye'ye uğrar. Amerikalıların oturduğu Belka ülkesindeki Moab'a varır. Onların puta tapar olduklarını görür. Nedenini sorar. Onlar da putların yağmur yağdırdıklarını ve kendilerine birçok konuda yardım ettiklerini anlatırlar. Bunun üzerine Amr, Arap ülkesine götürmek üzere bütün bu yararları sağlayacak bir put ister onlardan. Hubel adlı putu verirler. O da bu putu Mekke'ye getirir, yerleştirir ve halka ona tapmalarını, ona ulumalarını buyurur. İbn Kelbi'nin Kitabul Asnam, Putlar Kitabı adlı kitabında verdiği bilgi de İbn Hişam'ın bu anlattıklarını bu ölçüde doğrulamakta. Çünkü İbn Kelbi'nin anlattıklarına göre de Arapların tapındıkları putlar Kabe'ye Mekke'nin dışından sokulmadır. Belki de Kabe denen yer Hubel adlı tanrı simgesi put getirilip dikildikten sonra önem ve biçim kazanmıştır. Ötekiler de zaman zaman getirilip yerleştirilmişlerdir. Burada konumuzu daha çok ilgilendiren Hubel. Açıkça anlaşılıyor ki Hubel, Bal adlı Tanrı'ya inanılan yörelerden Mekke'ye getirilmedir. Ve Hubel, Bal'ın bir başka söylenişidir. Yani Hubel adlı putun simgesi olduğunu Tanrı ile Bal aynı Tanrı'dır. Bunun böyle olduğunu hemen tüm ünlü Doğu ve Arap uzmanları kabul ederler. Araplığını Müslümanlığa feda edecek kadar koyu Müslüman görünen El Esatirül Arabiyet Kable İslam adlı kitabın yazarı Doktor Muhammed Abdülmüit Han da bunun böyle olduğuna kuşku duymadığını yazıyor. Öyleyse Kabe'deki baş put, Tanrı Bal'in simgesi olan puttu. Bal ise önce belirtildiği gibi güneş tanrısıydı. Arapların Rabbül Erbab, Rablerin Rabbi, Tanrılar Tanrısı dedikleri Tanrı, Müslüman Abdülmüit Han'ın da kesinlikle kabul edip yazdığı gibi bu Tanrıydı. Yani Hubel'di. Bir başka adıyla Bal'di. Aslında Mezopotamyalı güneş tanrısı olan Bal. Yönetici Amr bin Luhay, Rabbiniz Taif soğuğunu gidermek için Lat eliyle yazı, Tihame sıcağını gidermek için de Uzza eliyle kışı gönderir derken Hubel'i gösteriyordu. Kur'an'ın anlatımıyla puta taparların bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye bunlara tapınıyoruz derken kendisine yaklaşmak istediklerini belirttikleri asıl Tanrı da onun kendisiydi. İslam öncesi Arap şiirlerinde de görülen Kabe'nin Rabbi dedikleri de kuşkusuz oydu.
Dahası Kur'an'dan anlıyoruz ki Muhammed'in alıp bir başka hava vererek tek tanrı diye sunduğu Kur'an'ın tanrısı da ondan başkası değildir. Kureyş suresi bunun kanıtlarından biridir. İşte Kureyş suresi. Kureyş'in uzlaşması için, kış ve yaz yolculuğundaki uzlaşması için artık bu evin Rabbine kulluk etsinler. O ki onları doyurarak, açlıktan güvenliğe çıkararak da korkudan kurtardı. Hubel'in ülke dışından Mekke'ye neden getirildiğine ilişkin verilen bilgiyi anımsayın. Ona Bale inanılan yörelerde olduğu gibi bolluğun, verimliliğin tanrısı olarak inanıldığını anımsayın. Surede sözü edilen işleri görsün diye Kabe'ye konulmamış mıydı o? O yöneticinin Rabbiniz diye gösterdiği tanrılar tanrısı Rabbül Erbab ve Kabe'nin Rabbi o değil miydi? Daha önceleri Yahudi tanrısının da Bal'le özdeş duruma getirildiği anlatılmıştı. O da anımsanırsa durum şu oluyor. Yahudi tanrısı eşittir Bal, eşittir Hubel, eşittir Kur'an'ın tanrısı. Bu erkek tanrı da başlangıçta güneş tanrısı olma niteliğini de ayrıca unutmamak gerekir. Maslahat Güzar'ın raporuna dönelim yine. Maslahat Güzar, İslam'ın kendisininmiş gibi gösterilen birçok ibadet biçimlerinin kaynaklarını da güneş kültünde buluyor. Namazlardaki rükû, eğilme, bu eğilme ile güneş ayinlerindeki eğilme arasında ilginç benzeşme var. Raporda karşılaştırma yapıyor. Namazlardaki secde şöyle deniyor raporda. Müslümanlıkta vazıh bir manası olmayıp güneş kültünde derin bir manası olan secde jestinin aslındaki derin manadan tecerrüt ederek Müslümanlığa girmiş olduğuna dair izahat. Müslümanlar günde beş vakit kıldıkları namazlarda yere kapanarak yaptıkları secde jestinin manasında haberdar değillerdir. Müslümanların secde Müslümanların secdeyi tanzim maksadıyla Allah'ın ayaklarına kapanmak suretiyle yaptıklarını, böyle bir demeç güttüklerini tasavvura, tasavvura bile imkan yoktur. Çünkü Müslümanların tanıdıkları Allah, el, ayak ve vücuttan münezzehtir. Çünkü Müslümanların tanıdıkları Allah, el, ayak ve vücuttan münezzehtir. Böyle dendikten sonra konuyu açıklamak ve kanıtlamak için bir İngilizce metin çevirisiyle birlikte veriliyor. Bir bölümü şöyle. Hükümdar, prensler ve ahaliden müteşekkil büyük bir heyet, ayakları çıplak olarak fecir zamanından önce Cusco meydanlarından birinde toplanırlar ve dağların üzerinde güneşin ilk şuurlarını görünce bu cemaat yere çöküp bu şuaları öperlerdi. Bu esnada İnka bu esnada en Bu esnada İnka elindeki altın kabı yukarıya kaldırarak babası olan güneşe içki takdim ederdi. Ve şu açıklama yer alıyor. İş bu tercümenin son fırkasında anlaşıldığını vecihiyle İspanyollar gelmeden önce güneş kültü ile amil olan Peru yerlilerinin başlarında hükümdarları ve prensleri olduğu halde güneş doğmadan önce Cusco şehrindeki meydanlardan birinde toplanarak güneşin ilk şuaları yere düşer düşmez yere kapanıp yere kapanıp bir şuaları öpmeleri Müslümanlarca manası bilinmeyen secdenin çok derin manası olduğunu göstermekte. Secdenin de manasını ve hikmetini zahir etmiş olarak Müslümanlığa güneş kültünden girmiş olduğuna şüphe bırakmamaktadır. Bunun ardından İslam'da beş vakit namazın hep güneşe göre düzenlenmiş olmasının da insanı düşündürmesi gerektiği belirtiliyor. Ve bunun da kaynağı güneş kültü olduğuna kanıtlı ve bunun da kaynağının güneş kültü olduğunu kanıtladığı yazılıyor. Bana bir bana bir ayet anımsattı hemen. İsra suresi ayet yetmiş sekiz. Güneşin dönüşü için kıl namazı, gece karanlığına dek ve tan vakti okunuşunda. Çünkü tan vakti okunuşu hazır bulunmaya değer oldu. Namaz kılmak için güneşin dönüşüne, özellikle de tam vaktinde hazır bulunmaya neden çok önem veriliyor? Güneşin doğuşuna tanık olup ilk ışınlarını yere düşer düşmez öpme çabasında olan güneş kültü inanırları hemen gözlerinizin önünde canlanmıştır. Raporda ezanın, abdestin, orucun, ölüyü yıkadıktan sonra gömmenin, yağmur duasının ve sünnet olma geleneğinin de güneş kültünde var olduğu belirtiliyor. Meksiko Maslahat Güzarı Tahsin Mayatepek'in de bu raporunda ay kültüne de inananların ilişkin değinmeler de var.